Merhaba arkadaşlar, ben Nazmican. Bu videoda sizlerle açılış meselesini biraz tartışmak istiyorum ve ortaya bazı fikirler atmaya çalışacağım. Nasıl çalışabileceğimize dair. Açılış çok bireysel bir mevzu ve kişiden kişiye değişiyor. Örneğin benim repertuarım başkasına uymayabilir ya da başkasının repertuarı bana anlamlı gelmeyebilir. Çünkü oyuncunun tarzı da önemli. Fakat pek çok sporcu hangi açılışı seçeceğine dair karar vermekte de zorlanıyor. Çünkü bir açılışa girdiğiniz zaman yolunuzun sonsuz olduğunu biliyorsunuz. Çünkü açılışlar bitmiyor biliyorsunuz. Sürekli geliştirilebilir şeyler. Siz araştırmaya devam ettikçe yolunuzun açıldığı şeyler diyelim. Dolayısıyla burada bir yaklaşımdan söz etmeye çalışacağım. Öncelikle videolarda gördüğümüz şeylerden de bahsetmeye çalışarak ilerleyeceğim. Zira ustalık yolunda beyazlarla E4 oynamaya, siyahlarla E4'e E5, D4'e D5 yapmaya çalışıyorduk. Dolayısıyla aslında E4'e E5 yapıldığı zamanki duruma dair bir giriş yapabiliriz. Genellikle at F3 hamlesini tercih ediyoruz. Çünkü bu doğrudan E5 karesine saldırıyor ve rakibimizin at C6 hamlesiyle çok sıklıkla karşılaşıyoruz. Çünkü prensipli bir hamle. Fil C4, İtalyan açılışı ki ben de videolarda bunu oynamaya çalıştım. Fil B5 İspanyol, D4 İskoç. İskoç açılışı ya da İskoç gambiti beyazın daha sonrasında yapacağı adımlara bağlı olarak. Ben İtalyan'ı daha çok tercih etmiştim. Ve bu pozisyonda normalde en çok karşımıza çıkan şeylerden bir tanesi rakibin kenardan piyon sürüşleri yaparak oynamaya çalışması. Örneğin H6 yapmaya çalışması. Çünkü genelde sporcular at G5 hamlesinden ilk etapta çekiniyorlar. Ki bu aslında bir tehdit değil. Vezir orayı kontrol ediyor. Ama genelde siyah atını F6'ya çıkmak istiyorsa bu tip bir hamle yapıyor ki bu çok aslında fena olarak nitelendirilebilecek bir hamle. Benim bunda genel bir kuralım var. Yani gördüğünüz gibi teorisi çok gelişkin bir varyant değil bu. Kendi yolumuzu kendimiz bulmak zorundayız. Çok az usta oyunu var. Ancak benim genel olarak kuralım bu. Rakibimiz eğer açılışta zaman kaybediyorsa hemen rok atıp D4 ile merkeze açmaya çalışıyoruz. Bu da istisna değil. H6 hamlesi zaman kaybediyor. Biz hemen rok atıp D4 yapmaya çalışacağız. Örneğin rakibimiz at F6 yaparsa D4 yapacağız. Hiç ilgilenmeyeceğiz. Çünkü E4 piyonumuzu istiyor olsa da dahi D4 ile merkeze açmaya çalışacağız. Burada aslında bir genel prensipten bahsetmeliyim. Eğer gelişimde öndeyseniz pozisyonu açmaya çalışırsınız. Yani hatları, çaprazları, dikeyleri açmaya çalışırsınız. Çünkü bunu yapmak gelişimde üstün olan tarafa avantaj verir. Burada da aynen böyle olacak. Örneğin siyah ED alırsa ki şu anda E5 piyonunu istiyoruz. ED alırsa E5 oynamak istiyoruz. Ve atı saçma bir yere kaçarsa artık D4 piyonunu almak istiyorum. Örneğin at H7 gibi bir şey oynarsa D4'ü almak istiyoruz. Zira E5'i alamaz çünkü kale E1 var. Ve daha sonrasında F4 yaparak atı yiyebiliyoruz.
D4 yaptığımızda örneğin bu tip bir durumda at E4 yaparsa bu sefer de D alır E5 yapıyoruz ve piyonumuzu geri alıyoruz. Dahası vezir D5 tehdit ediyoruz. Dahası fil alır F7 yaptıktan sonra vezir D5 tehdit ediyoruz. Örneğin fil C5 gibi bir hamle yaparsa bu vezir D5'e cezalandırılabilir. Çünkü hem at hem F7 karesi saldırı altında. İtalyan açılışında bakarken ilk kuralımız dolayısıyla bu olmuş oluyor. Eğer rakibiniz saçma bir şey yaparsa rok atıp D4 sürüyorsunuz. Yani örneğin ben bunu H6 ele aldım çünkü neredeyse en çok karşılaştığım hamle, öğrencilerimle beraber internette oynarken bu hamleyi çok görüyoruz ve anlamsız olduğunu düşünüyorum bunun. Rok attıktan sonra rakibiniz fil C5 yapsa bile D4 oynayabilirsiniz bu pozisyonda. Tabii ki C3 D4 yapmak çok daha elverişli ancak D4 direkt bile oynanabilir bu pozisyonda. Zira eğer almaya çalışırsa E alır D4, C3 oynayabiliyorsunuz ve merkezinizi kuruyorsunuz. Çünkü siyah DC vurursa bu sefer fil alır F7 gibi bir hamle var. Şah F7'ye vezir D5 oynayabiliyoruz ve rakibin canını sıkacak bir pozisyon elde ediyoruz. Çünkü rokunu bozduk ve çok ciddi bir gelişim üstünlüğümüz var. Biz rok atmış durumdayız ve atağımız devam edecek. Yan tarafta tesadüfen oyunlar çıkıyor. İsterseniz bu oyunlara gelip bakabilirsiniz bu çalışmada. Ancak ben şu anda dediğim gibi çok küçük bir alternatiften başlayarak bir perspektifi yansıtmaya çalışıyorum. O oyunlara da ayrıca bakabiliriz tabii ki. Bundan da birazdan söz edeceğim. Usta bir oyun, yani daha güçlü oyuncuların oyuna denk geldiğim zaman bahsedeceğim bundan. Dolayısıyla aslında siyahın prensiple oynaması lazım. Taş gelişime cevap vermesi lazım. Zira E4'lü açılışların hemen hemen hepsi çok sert olmaya hemen açık. Çünkü şu anda gördüğünüz gibi F7 karesine saldırıyorum ve siyahın mutlaka bunu gözeterek bir şey yapması lazım. H6 hamlesi sanki öyle bir şeymiş gibi duruyor. Ancak yanlış olduğunu biliyoruz. Rok atıp D4 sürüyoruz ve üzerine doğru gidiyoruz. Siyah ne yapmaya çalışmalı? Siyah taş gelişmeye çalışmalı. Örneğin hemen rok yapmaya hazırlayan fil C5 hamlesini yapmaya çalışmalı. Burada hem YouTube videolarının altında Evans Gambiti ile ilgili çok fazla şey isteniyor. Hem de ben İtalyan açılışını çok fazla oynadığım için bu pozisyonları birazcık artık temcit pilavı gibi görüyoruz. Ancak bu açılıştan biraz bahsetmek istiyorum ve farklı farklı yollara işaret etmeye çalışacağım. Örneğin Evans Gambit oynamak istiyorsanız, ki ben oynamışlığım yok bunu beyaz taşlarla. Bunu oynamak istiyorsanız Kasparov'un, Robert James Fischer'ın partilerine bakabilirsiniz. Yan tarafta dolayısıyla bir Kasparov oyunu görürsem üzerine tıklayacağım. Bakalım nasıl gidecek. Fil B6 hamlesi burada Gambit'i kabul etmeyerek devam edilebilir aslında. Fil B6 oynanabilir ve Kasparov'un bir oyununun çıkması lazım aslında. Kasparov Piket partisi çok önemlidir bu arada. Bu oyunu örneğin hemen hızlıca inceleyelim. Normalde Gambit'i büyük ustalar kabul ediyorlar çoğunlukla çürütmek için ya da en azından eşitliği yakalamak için. Ancak Kasparov Piket partisi çok meşhur olduğu için, güzel bir minyatür olduğu için paylaşabiliriz. Genellikle iyi oyuncuların, dev oyuncuların oyunlarına bakarak o açılışları öğrenebilirsiniz. Tabii ki bunu moda mod yapmayacağız. Elimizden geldiğince sorgulamaya, anlamaya çalışacağız. Çünkü günün sonunda bunu kendimiz oynarken kafamız çok karışmamalı. Masada bir anlayışla oturabilmeliyiz.
Örneğin fil B6 hamlesi. Tabii ki burada atla alırsa E5 piyonun boşta kaldığından söz edilebilir ve fil B4'ü birazdan ele alabiliriz kabaca. Örneğin fil B6 ve Kasparov nasıl oynamış? Bak anlamaya çalışalım. A4 hemen fili yakalamaya çalışıyor çünkü filin kaçacak yeri yok. A5 durduruyor. Tabii ki tek tercih değil, yan tarafta gördüğünüz gibi A6 hamlesi daha fazla oynanmış. Büyük ihtimalle bu gibi oyunlardan ötürü bu hamleyi daha fazla tercih etmişler. Ancak bakalım A5. Sonuçta görüyorsunuz açılış nasıl dallanıp budaklanıyor birdenbire. B5 at istekte. E5 piyonun da istekte olacağından siyahın dikkatli oynaması lazım. At D4. Bu pozisyonda hemen E5 piyonun boşta olduğunu düşünebiliriz. Ancak dikkatli olmak gerek. Zira yan tarafta E5'i yiyip kazanmış bir oyuncu olmasına rağmen bu analiz tamamen doğru olmayabilir. Örneğin makineyi de açalım. Bir yardımcı olsun bize. At E5 hamlesine Vezir G5 oynamış Kanzler'in rakibi Viktor Mihailevski. Örneğin Mihailevski de açık açılışlarda siyahta oynarken gözünüzün üzerinde olması gereken oyunculardan bir tanesi. Çünkü zaten bazı oyuncuların isimlerini internete yazarsanız sadece onların oyuncu kimlikleriyle değil, örneğin yazar kimlikleriyle ya da antrenör kimlikleriyle de öne çıktığını görürsünüz. Mihailevski'nin de aslında E4, E5'li açılışlarda kitapları bulunuyor. Özellikle siyahlarda Açık İspanyol kitabını görece yeni yazdığını söyleyebiliriz son 5 yıl içerisinde sanıyorum. Vezir G5 oynamış. Bu oyunu kaybetmesine rağmen hamlenin doğru olduğunu görüyoruz. Çünkü siyaha üstünlük veriyor makine. Ve beyaz burada rok atarak taşını vermiş ve buna rağmen oyunu kazanmış. Adeta Halloween gambiti gibi oynamış. C3, at E6 ve kale E1 ve Bronstein gibi bütün piyonlarını sürmeye çalışmış ama bu tip yaklaşımlar büyük usta düzeyinde normalde geri püskürtülebilir ancak bu partiyi bir şekilde kazanmayı başarmış. Belki tabii ki bir şeyi gözden kaçırıyor olabiliriz. Bu parti yıldırım oyunu da olabilir. Ona da bakmak gerekiyor. Ben mesela bakmadım ama şu an bakayım. Yıldırım oyunu da değilmiş. Bir şekilde bunu Kanzler kazanmış. Eski büyük ustalardan. Aktif değil artık bildiğim kadarıyla Kanzler. Bunu kazanmayı başarmış. Ama tabii ki makineyi yanınıza alarak bunu örneğin bu pozisyonda vezir C5 hamlesi güçlü, fil F2 hamlesi güçlü, siyahın nasıl avantajlı bir pozisyon elde edeceğini düşünebilirsiniz. Fili feda ediyor ve taş değişmeye devam ediyor. Siyahın yapması gereken şey bolca taş değişmek. Tabii ki bu merkezden birazcık korkmamız gerekecek ama taş fazlayız. Büyük ihtimalle siyah merkezi parçalamaya çalışarak devam edebilir. Peki bakalım. Bunu ana varyant yapalım. Fil C4, fil C5, B4, fil B6 demiştik. Piket böyle oynamıştı. A4, A5, B5, at D4. Tabii Kasparov bunun ayırdığında at alır D4 yapıyor. Fil alır D4 ve Evans Gambit'inin bütün fikrinin bu olduğunu anımsayalım. Beyaz C3 yapıp D4 yapmaya çalışıyor. C3, fil B6. Aslında gördüğünüz gibi siyahlarla oynayan oyuncular ne yapmalı sorusunun cevabında bir tane küçük bir tuzak görmüş olduk. Bu açılışı siyahlarla deneyerek, fil B6 oynayarak belki rakiplerinizi yıldırımda at E5 vezir G5 tuzağına düşürebilirsiniz. Tabi tuzak demeyelim, bu gördüğünüz gibi o kadar kolay değil ama bir çalışma metodu olarak iki renkle de bakmaya çalışıyoruz oyuna. Tabii ki biraz kabaca inceliyorum videoyu hemen pek çok şey değinerek kapatabilmek adına. Ancak Benim yaptığım şeyi sizin çeşitlendirmeniz ve geliştirmeniz lazım. Yani az önceki oyunu beyaz nasıl kazanmış diye bakmanız ve belki de sonuç çıkarmanız lazım. Benim çok kısaca yaptığım şeyi biraz daha detaylandırmanız gerekecek. C3, fil B6, D4. Ve Kasparov diyor ki ben merkeze ele geçiriyorum. Evans Gambit'inde yapılması gereken şeyi, İtalyan'da yapılması gereken şeyi yapıyorum. E alır D4 ve rok. Aslında ana varyantı da göreceğiz. Bu piyon çoğunlukla bu şekilde bırakılıyor ama beyaz müthiş bir gelişim üstünlüğü elde ettiği için rakip daha rok hamlesine iki tane hamleyle ihtiyaç duyduğu için bu tip piyon fedalarını ekstra kabul etmek felaketle sonuçlanabilir. Makine vezir B3 gösteriyor, vezir H5 gösteriyor. At alır C3 bile çok üstün. Çünkü çok ciddi bir saldırı var. Atı çıkmakta zorlanacak E5'ten ötürü. D4'ün bir diğer maksadı da E piyonu ilerlemeye çalışmak bu arada. At E7 ve fil G5. Bu arada C alır D4 hamlesi daha önce oynanmış ve siyahlar kazanmış. Ve siyahlarla Alexander Mihailevski oynamış. Tesadüf o ki. Başka bir Mihailevski. Ve bu pozisyonda ben D5 öner diye düşünmüştüm. Ve D5 önermiş. Makine D6 veriyordu. Çünkü genelde siyahların yapması gereken şey prensip olarak merkezi parçalamaya çalışmak. Tabii ki E dikeyinde şah varken dikkatli yapmalı bunu. Ama partide E D5 yapmış. At D5 oynanmış ve fil A3 yapıp rokunu engellemeye çalışmış. Fil E6 belki siyah uzun rok yapacak. Hemen bunu da altını çizelim. Vezir H5 oynamış. At F4 gelmiş. Vezire saldırmış. Vezir F3. Fil alır C4. Vezir F4. Ben tabii şu an kabaca bakıyorum ama vezir alır D4. Ve beyazlar bir şeyleri yanlış yaptı. Daha iyiydi pozisyonu. Belki şu pozisyonda beyaz kendine daha iyi bir hamle arayabilir. Çünkü vezir H5 hamlesi at F4'ten ötürü çok iyi olmadı. Bu pozisyonda vezir F3 yapıp baskıyı sürdürmek makinenin görüşünce daha iyi. Fakat D4'ü bırakması gerekiyor bu takdirde. Ancak siyahın korkması gereken bir şey olduğundan çok emin değiliz. Çünkü makine biraz düşünürse belki siyahlara daha umutlu bir pozisyon olduğunu söyleyecek. Çünkü uzun rok atması o kadar uzak değil artık. E dikeyinden faydalanmak o kadar kolay değil. Dolayısıyla Kasparov'un niye fil G5 yaptığı bu göze değerlendirilmeli. H6. Tabii şimdi kendisi almak istiyor. Ve eğer alırsak DC az önceki numaralar devreye girecek. Hem F7 karesine bakıyoruz hem at D5 istiyoruz. Hem vezirimizi F3'e H5'e gitmek istiyoruz. Tam da Evans Gambit'in istediği şeyler bunlar. Fil G5, H6, fil alır E7 ve şimdi CD yapıyor ki merkezi parçalamasın diye. Doğrusunu isterseniz partinin gerisine bakmak istemiyorum. Çünkü amaç buydu. Merkezi ele geçirmek ve inisiyatifi almak, topu ele almak. Çünkü beyaz şu anda at C3, at D5 yapmak istiyor ve atak yapmak istiyor. Oyunun geri kalan kısmını tabii ki inceleyebiliriz ama ben çeşitlendirmek adına dönüyorum. Çünkü diğer türlü bu iş bitmeyecek. Hemen fil C4, B4 hamlesini almayı inceleyelim. Atla almak iyi değildi. Çünkü at E5 gerekiyor.
Dolayısıyla fil B4, C3. Bu pozisyonda biz siyahta oynarken ustalık yolunda hatırlarsınız file 7 oynamıştık. Ve ben bu oyunu oynarken Kasparov'la Anand'ın oynadığı bir partiden bahsetmiştim. O da yan tarafta görüyorsunuz. 95 senesinde oynanmış. Ancak başka oyunlar da bulmak mümkün. Siyahın fikri D4 hamlesine at A5 yapmak. Benim de yapmaya çalıştığım gibi hemen piyonu geri verip bir şekilde rakibin merkezini parçalamaya çalışıyorum. Çünkü çok güçlü bir merkezi olacak. At E5'ten sonra at C4, at alır C4 ve D5. Siyahın bütün fikri bu. Dolayısıyla aslında siyah için bu her ne kadar beyazın skoru fena değil gibi görünse de elde edilmeye çalışılan şey denilebilir. Bununla ilgili oyunlar incelenebilir. Örneğin Kasparov Short partisi var. Kasparov Short'u yenememiş. Ve Short'un başka oyunları da var. Hem kaybetse bile oynamaya devam etmiş. Dolayısıyla bu pozisyon hem makinede bakılırsa o kadar fena değil siyahlara. Ben de bu beklentiyle oynamıştım zaten. Ve Kasparov Anand partisi ise onu insert yapalım. D4 hamlesinden sonra at A5'e file E2 oynadığını sanıyoruz. Bunu ana varyant yapalım. Bu pozisyonda Kasparov'un hazırlığı bunun üzerine. Yani ben tabii Kasparov'dan girmiş olduğum Lichess buna bu şekilde izin veriyor. Maalesef çok eski partiler yok. Murphy'nin partisinden de başlayabilirdim aslında. Ama Kasparov'un hazırlığı bu. ED vurunca CD vurmak istemiyor. Çünkü doğrusunu isterseniz siyah rahatlıkla D5 oynayabiliyorsa bu kaçınılması gereken bir şey. O yüzden vezirle alıp vezirin merkezdeki pozisyondan faydalanmak istiyor. Ama piyon formasyonu darmadağın oldu. Dolayısıyla Evans Gambit oynarken bir kez daha açılışın hakkını vermek istiyorsak dinamik oynamak gerektiğini söylemeliyiz. At F6 bu Anand'ın hamlesi E5. Tabii ki bu pozisyonda pek çok siyah hamlesi mevcut. Siyahlar D6 oynayıp bu piyonu bırakabilirler ve Kasparov'un Timman'la bir oyunu var diye hatırlıyorum ama yanlış hatırlıyorum galiba. Pardon, Shirov Timman. Bu partiyi hatırlıyorum ben ve aslında siyahın pozisyonunun fena olmadığını biliyorum. Evet, makine de böyle söylemiyor. Dolayısıyla siyah oyuncular bunu düşünebilirler. Ancak beyazlarla bunu merak edenler de at F6 ile bu varyantı incelemeye devam edebilirler. Çünkü karşınıza çıkabilecek bir hamle bu da. Ancak Kasparov'un çok güzel bir hazırlığını, vezirini G3 karesinde konumlandırdığı, fillerinin çok güçlü bir şekilde şah kanadına baktığı, E5 piyonun rakibini kısıtladığı ve daha sonra rok attıktan sonra kaleyi D1'e gelerek baskıyı arttırdığı bir oyun olduğunu söylemeliyim. Ancak şunu da ekleyelim. Romantik zamanda Murphy bunu oynar iken genelde internette de karşılaşacağınız gibi insanlar fili geri kaçıyordu. Ancak bu D4 ile yanıtlanabilir ve ardından rok atılabilir hemen. Çünkü CD vurabiliyorsunuz. Tekrar az önce gösterdiğimiz fikirler mevcut. Fil alır F7 ve vezir D5. Dolayısıyla fil C5'in ne kadar kötü olduğunu bu şekilde gösterebiliriz. Siyah ya filini A5'e dönmeli ya E7'ye dönmeli. Tabii ki D6'ya dönülen varyantlar da var sanıyorum ama o biraz daha kompleks. Dolayısıyla daha basit istiyorsanız Lasker'in önerdiği fil A5 hamlesini oynayabilirsiniz siyahta. Beyazlarsa fil C5'ten çekinmemeli. Alıp rok atmalılar ve CD vurmalılar. Burası da aslında beyazlara gayet güzel bir pozisyon veriyor.
Bunun dışında çok meşhur fil A5 hamlesi, aslında siyahın temel ilacı olan hamle, çok meşhur partilerle devam ediyor. Örneğin Fischer'ın Final'la partisi var. Çok bilindik ama Yıldırım'da oynanmış bir oyun tabii ki. Rook. Yanlış hatırlamıyorsam böyle gidiyor parti. DC alıyor. Vezir B3. Vezir E7. Tabii ezberden göstermeye çalışacağım çünkü bu Yıldırım oyunu olduğu için burada çıkmıyor. At C3, at F6, at D5 alıyor, alıyor, at E5, at E5, vezir E5, kale E1 yok. Tabii ki kalelerin bağlantısı yok. E1 karesi kontrol altında fakat fil B2, vezir G5, şimdi kale E1 galiba bir kere almıyor ve sonra yanlış hatırlamıyorsam H4 müydü bilmiyorum. Bakmam gerekiyor notlara. <laughs> H4 olabilir. Bir saptırma hamlesi. Ama olmaya da bilir tabii. Makineyle yardım da almak lazım. Farklı hamleler söylüyor. Ama evet, bu internette bulunabilecek bir oyun. Fischer'la Fine'ın oyunu. Dolayısıyla şunu söyleyebiliriz. Fil A5'ten sonra D4 ve rok atarak gayet güzel pozisyon elde edebiliyorsunuz. Çünkü DC bu sefer az önceki numara yok fil F7 vezir D5. Çünkü at fil boşta değil. Ancak bu sefer de rakibin gelişimde duyduğu sıkıntıdan kaynaklı vezir B3 ve daha sonrasında at C3, fil A3 gibi bir atak var. Çünkü şunu da söylemeliyim. Bu tip pozisyonlarda E piyonunun önünün boş olması çok fazla güzel saldırıya yol açıyor. Örneğin az önce gösterdiğimiz fil A3 fikrini E5 ile birlikte yapmak mümkün olabiliyor. Tabii ki bununla ilgili çok fazla güzel oyun var ama ezberden gösterme tehlikesine düşmek istemiyorum. Evans'a böylece bir giriş yapmış olabiliriz bu şekilde. Tabii ki beyazla oynarken İtalyan açılışını oynamak isteyebilirsiniz. Ancak günümüzde büyük ustalar daha çok D3 hamlesini tercih ediyorlar. Çünkü D4 hamlesi çok forse ve doğrusunu isterseniz siyahın çok fazla eşitleyebildiği devam yollarından oluşuyor. Dolayısıyla çok bir şey elde etmeden oynamak beyazın istediği şey olmadığı için burada ne at C3 ne fil D2 isteneni verebiliyor. Ama biz çocukken sürekli şu tip varyantları oynadığımızı hatırlıyorum. At C3, at E4, rok, fil C3, D5, fil F6. Bunu yani herhalde onlarca kere oynamışımdır. İki renkle de. Kale E4, D6, daha sonra fil G5 alıyor. H6'ya vezir E2 oynuyoruz. Örneğin bu varyantları çalıştınız, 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 buraya geldiniz. Araştırmanızı buradan yapmanız lazım. Çünkü gördüğünüz gibi ustalar bile kendi arasında 1950 küsürden beri bu pozisyonu yaklaşık 50 kere oynamışlar. Ki yüzlerce kez oynandığını söyleyebiliriz. Bir Lichess database'ine bakmaya bakar. Bu pozisyon gördüğünüz gibi neredeyse 1000 kere oynanmış. Ve şu anda 16. hamledeyiz. İtalya'nın bu varyantlarının çok sık oynanmamasının sebebi aslında biraz tüketilmiş olması. Makineye de sorsanız siyahlara üstünlük veriyor. Genelde insanlar buna girmiyorlar o yüzden. Ancak şunu söyleyebilirim. Tabii ki makinenin -1 vermesi çok büyük bir şey olmayabilir. Çünkü siz daha derin analiz yapabilirsiniz. Ancak bu enerjiyi vermeye değer mi? Dolayısıyla günümüzde büyük ustalar bu enerjiyi buna vermek istemiyorlar ve Daha yavaş İtalyan, kapalı İtalyan oynuyorlar ki ben de bunu oynamaya çalıştım çok uzun bir süre. Hala da oynamaya çalışıyorum. Bunun fikirleri birazcık daha klasik satrançla özetlenebilir. Beyaz genellikle D4 sürüşünü daha sonraya bırakarak atını D2 karesinden G3'e aktarmaya çalışıyor. Rok atarak ondan sonra D4 yapmaya çalışıyor. O yüzden daha yavaş bir İtalyan deniyor. Çünkü D4'ü geciktirdiğiniz zaman ortaya çıkacak vaziyetler az önce göründüğü kadar zorunlu hamlelerden oluşmayabilir. Dolayısıyla ben tabii burada daha çok Evans Gambit'inden bahsetmeye çalıştım. Daha sert açılışı sevenler için. Ancak İtalyan'dan da böylece söz edebiliriz diye düşünüyorum. Hem iki tarafın da perspektifinden bahsetmiş oluyoruz. Hem de gelecek videolarda bu açılışlar gelirse biraz daha üzerine konuşacağımız zaman bir altyapı hazırlamış oluyoruz. Biraz böyle heyecanla anlattım ama çok şey söyleyebildiğimi düşünmüyorum. Farkındayım. Çok derin bir mesele. Ancak bu pozisyonlar için oyun incelemek istiyorsanız Lichess'te gördüğünüz gibi database'i kullanmak mümkün ya da istediğiniz favori oyuncunuzun oyunlarını incelemek için internette küçük bir araştırma yapmak mümkün. Google'a sevdiğiniz açılışın ismini yazıp yanına işte en iyi oyunlar, best games gibi bir şey yazıp onunla ilgili listeler bulabilirsiniz. İnsanlar bununla ilgili şeyler paylaşmışlardır. Sadece şunu yapmayın derim. Örneğin E4 oynuyorum ve ardından fil C4 geliyorum. İtalyan açılışı yapıyorum. At F3. Rakibin ne yaptığına bakmadan. Satrançta böyle bir şey yok. Bu hataya düşen arkadaşlarımızı görüyorum. Örneğin C5 yapıyor. Diyor ki ben İtalyan oynayacağım. At çıkıyor. Bir şey oynuyor. Fil C4 geliyor. İtalyan oynuyorum. Aslında bu İtalyan değil. Sicilya savunmasının bir varyantı içerisindeyiz ve en çok oynanan hamleler beyaz için bu değil. Fil C4 hamlesi o kadar iyi değil zira İtalyan'daki kadar etkili bir fil değil bu. Dolayısıyla rakibimizin ne yaptığına bakarak ve anlamaya çalışarak ilerlemek zorundayız. Bilmiyorum bu yaptığım çalışma ne kadar bir şey ifade etti. Lütfen video yorumlarda aslında beni bu konuda yönlendirirseniz sevinirim. Birazcık böyle başlangıç için ortaya bir tartışma yaratan bir şey sunmak istedim. Ancak tabii ki fikirlere açığım. Bu kadar belki en azından heyecanla ele almayabilirim belki. Daha yavaş ilerleyebilirim çünkü bir açılışı ele alırsam örneğin X açı İtalyan'dan başladım örneğin bütün hamlelerini incelersem bu onlarca video sürecek ve tamamlanmayacak bir şey olacak. Fakat böyle herkesin belki işine yarayacak küçük küçük şeyler söyleyebilirsem daha iyi olabilir kanaatindeyim. Evet arkadaşlar, umuyorum beğenirsiniz. Bir giriş yapmak istedik. Ustalık yolunda ilerlerken açılış mevzusuna değinmeyi çok istiyordum. Kabaca değinmek bu şekilde mümkün oldu. Daha sonra bunu ara ara yapmaya devam edip ilerleteceğim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.